Arkadaşlar merhaba. Tesla Cybertruck Türkiye'de şu an saat sekiz, randevum geldi. sekiz ile dokuz arasında ben de arkadaşlar dışını, içini, her yerini inceleyip size göstereceğim.
Go, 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 go,
Şu anda bu araç maalesef Türkiye'ye gelemiyor. Çünkü Avrupa regülasyonları gereği şu anda herhangi bir onayı Avrupa'da bulunmuyor. Amerika'da satılıyor şu anda. Zaten orada da o kadar çok satılıyor ki belki de gelse bile talebi karşılayamazlar. Cybertruck'taki olayı ben size söyleyeyim. Dışı paslanmaz çelik. Nedir paslanmaz çelik? Mutfak eşyalarında, işte buzdolabında vesairede sıklıkla kullanılan, boya gerektirmeyen, korozyona karşı dayanıklı bir malzemedir. Bunu kurşun geçirmez yapmış. Belli düzeyde koruması mevcut aracın. Bunun da çeşitli denemelerini birçok kişi yaptı biliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu araç niye bu kadar köşeli bir yapıya sahip? Geleneksel metotlarla, saç kıvırma metoduyla o preslerde arkadaşlar bu plakalar şekillendiriliyor. Daha pratik bir şekilde imal edilebilmesini sağlamak için böyle bir malzemeyi bu şekilde yapmışlar. Jilet gibi ütü izleri var. Bunlar hep de dediğim gibi tek parça sacdan pres metoduyla yapıldığı için bu şekilde. Bu arada herkes başlangıçta ilk üretimlerde biliyorsunuz şu birleşim noktalarını bayağı bir takmıştı haklı olarak. En yakın şekilde size gösteriyorum. E, yorumu siz yapın. Mesela işte şurada birazcık yanaşık, burada açıyor. Bunların tabii şeylerini bilmiyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle hatta size esneme payını falan da göstereyim bunların. Jantlarımız yirmilik ve lastik ebadı da iki yüz seksen beş, altmış beş, yirmi. Arkada ve önde Amerikan parklar var. Arkalar kırmızı, önler sarı bir şekilde yanıyor. Aydınlatmaları burada arkadaşlar bakın. Üstte de genişçe bir ledi var. Şöyle sesleri de vereyim size. Evet. Dev bir silecek var. Dev bir ön cam gördüğünüz gibi zaten. Yani abartı büyüklükte bir cam. Aynalar aracın genel hatlarıyla zaten birebir uyumlu. Yani şöyle bir tasarımı ortaya çıkarmak büyük cesaret ve de tuttu. Şimdi arkaya gelmişken bu kısım açılıyor. Bu bir pick-up arkadaşlar bu arada ve hedeflenen şey de pick-up'tan daha kullanışlı ama bir spor otomobil kadar veya ondan daha hızlı olacak araç hedefleniyor. Bakın böyle açıyorsunuz. İçine giriyor storu. Sonra hop böyle frenli bir şekilde. Bu sadece e, otomatik değil. Kendi otomatik açılıp kapanmıyor. Sadece bir e, yavaşlatma bir mekanizması var. Sonuçta ağır bir şey. Pick-up'larda birçoğunda artık sunulmaya başlandı. Bakın elimle kaldırıyorum. Bu arada çıkmadan şunları belirteyim. Burada bir Bölmesi var. Gayet büyük bir bölme. Bagajın hacmi bin yedi yüz litre. Şuralar aydınlatmaları, onlar iyi düşünülmüş. Burada şöyle yük kancaları var. Burada önde dört tane. Burada da işte güç çıkışları var. Ben şöyle bir bineyim. Tavanı diğer tüm Tesla modelleri gibi tamamen camdan. Bakın tek elle biraz zorlanarak kapatabiliyorum. Sonra çekiyor. Ve bunu şöyle kapatalım. Evet, hızlı bir şekilde kapanıyor storu. Hatta bir de kapalıyken ben size hacmi göstereyim. Esas bin yedi yüz litre buna göre düşünülür. Orada arka cam görünüyor bakın. Şöyle bir şey yaptım. İçine yattım. Ayak mesafemi de bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi kapatıyorum yine tek elle. Cybertruck'ın bataryasına özellikle önem vermişler. Sonuçta arazi özellikle. Bunların biliyorsunuz şu anda satılan iki tipi var. İki motorlu ve üç motorlu olmak üzere. E, iki motorlusu yaklaşık altı yüz P S, üç motorlusu da sekiz yüz P S'in üstünde bir güce sahip. Yani bunlar tabii tork değerlerine baktığınız zaman binleri falan konuşabiliriz özellikle üç motorlusunda. Önde tek, arkada iki ayrı motor olacak şekilde yapmışlar. Bir de şimdi bu pilini arazi şartlarında veya diğer şartlarda iyi koruyabilmek için de adeta bir kasanın içine almışlar. Bu hem yangından hem de darbelerden iyi bir şekilde koruyor. Geçtiğimiz günlerde Meksika'da çok büyük bir Cybertruck kazası olmuş. Fotoğraflarını da paylaştım hatta X'te. Şöyle arkadaşlar, aracın bu gördüğümüz kabin kısmı en ufak bir şekilde deforme olmamış ama araba böyle haşat olmuş, yumak gibi olmuş e, ve içinden insanlar sağ bir şekilde çıkmış. Bir ağır yaralı varmış, o da camdan fırlamış, kemeri takılı değilmiş. Yani yapması gerekeni yapmış. Günümüz otomobilleri nasıl üretiliyor? Sert çekirdek, yumuşak kabuk şeklinde. Yani maksat o darbeyi kaportanın almasını sağlamak. Yani ondan dolayı böyle deforme oluyor. Deforme olması isteniyor günümüz araçlarının. Aksi takdirde o kaportanın bütün çarpma enerjisi, kazanın enerjisi sizin üstünüze gelir. Herhangi bir şekilde katlanma olmazsa bu kaportada. Göz yerlerini göstereyim size. Burada var. Zaten B sütununda diğer Model Y'ler gibi. Öne geliyorum. Önde bir radarımız var. Ondan sonra camda bir radarımız var. Tesla modellerindeki en büyük şikayetim arkadaşlar nedir? Önde biliyorsunuz bu işi radarla yapıyor. E, park vesaire konularını. Ondan dolayı biraz sıkıntı çekiyoruz. Şahsen şurada bir park sensörü olmasını isterdim. Benim e, Tesla'mda en çok aradığım şey o. Evet, şu sileceğe bakar mısınız? Sileceğe bir, iki, üç, <laughs> dört, beş, altı, yedi, neredeyse sekiz. Bu arada öndeki ışık boylu boyunca yanıyor. O da güzel bir görüntü oluşturuyor. Arkadaki de kırmızı bir şekilde yanıyor. Bir önemli detay. Şimdi bu araç ne diye geçiyor arkadaşlar? Dünyanın ilk Steer by wire. Hani drive by wire olarak adlandırdığımız telsiz gaz mekanizmaları var ya arkadaşlar. Bunda da direksiyonu o şekilde yapmışlar. Dünyada da ilk oluyor. Bir de önemli bir şey, bunu hem herhangi bir şaft vesaire bir mekanik bağlantı olmadan yapıyor. Yani sensörlerle ve elektrik motorlarıyla diyebilirsiniz. Bir de arka aksta dümenlenebiliyor. Çok büyük bir araba. beş nokta yedi metre uzunluğunda, iki nokta iki metre genişliğinde, bunları kabaca verdim, onu söyleyeyim. Ve yerden de yaklaşık e, tavan kısmı bir nokta yetmiş dokuz metre, bir seksen yüksekliğinde ve dev bir araç. Bu arada aracın bu şasi parçaları da arkadaşlar Giga Press dediğimiz çok büyük preslerde yapılıyor. İşte döküm metodu tamamen farklı. Yani bu teknoloji çok öne gitmeye başladı. Birçok firma artık tek parçada şasiyi çıkartmaya çalışacak veya işte iki üç parçada, e, öyle söyleyeyim. Yani buradaki amaç işçiliği ve bağlantı parçasını ve tabii ki de zamanı azaltabilmek. Bu diğer markalara yayılıyor. Hyundai'ye, Toyota'ya vesaire birçok marka yavaş yavaş buna geçecek arkadaşlar. Cybertruck'ın ağırlığı da yaklaşık üç nokta bir ton civarında. üç motorlusu yani sekiz yüz küsür P S olanı iki nokta altı saniyede sıfırdan altmış mile, yani iki nokta yedi saniyede yüz kilometre bölü saat hıza çıkabiliyor. Daha güçsüz olanı yani iki motorlusu altı yüz P S olanı da arkadaşlar dört nokta bir saniyede altmış mile, yani dört nokta iki saniyede de yaklaşık yüz kilometre bölü saat hıza çıkabiliyor. Biri yüz doksan kilometre bölü saatte, diğeri de iki yüz dokuz kilometre bölü saatle sınırlandırılmış maksimum hızı. Yine bu araçlarda merak edilen bir konu mesela rüzgar direnç katsayısı elektrikli otomobillerde en önemli şey biliyorsunuz. İşte bu rüzgar direnç katsayısı da fabrika tarafından açıklanan sıfır otuz dört. Farklı testlerde sıfır otuz sekizin biraz üstünde değerler bulmuşlar. Neye göre test edildi bilmiyorum ama fabrikanın resmi değeri sıfır otuz dört. Böyle dev bir araç için, böyle, e, köşeli hatlara sahip bir araç için oldukça iyi bir değer. Bu arada şarjımız buradan. Bu tabii Amerikan versiyonu olduğu için Tesla'nın kendi bu standardı C C S değil arkadaşlar bakın. Ee, şöyle bir şey, bu logo Cybertruck'ın kendi logosu. Burada Tesla logosundan ziyade hep kendi ismini ve logosunu kullanıyor. Adeta bir alt marka gibi, e, bunu böyle yapıyor. Bir de şöyle bir şey, buradan hem dışarı herhangi bir arabaya elektrik verebiliyorsunuz. Hem de mesela dolu bir Cybertruck birkaç gün evin elektriğini karşılayabiliyormuş. Evet, artık içe girme vakti. Dışını bayağı bir anlattım. Yine aklıma gelenleri içeride de anlatmaya devam edeyim. Burada bir herhangi bir şekilde bir kapı kolu yok arkadaşlar. Model Y'deki gibi yine gördüğünüz gibi bir düğmesi var. Şöyle yapıyorsunuz, tak atıyor. Bunu çektiniz. Burada güzel bir detay göstereyim şimdi size. Bakın.
Mıknatıslı gibi çekiyor kapıyı. Bir de şöyle bir şey. Şuradan açtığınızda hop direksiyonu normal standart modundan biniş moduna geçiriyor. İlk gözüme çarpan ne? Cybertruck'ın kendi amblemi bakın. Kapı içini göstereyim. Merak edilen bir konu. Dev gözler var burada. Şunlar, bunların zeminleri yumuşak. Buralar yumuşak. Ses sisteminden bahsedeceğim. Yine iddialı bir ses sistemi var. Yumuşak, yumuşak. Koltuğundan bahsedeyim. Yine aynı şekilde elektrikli ve bel destekli bir koltuğu var. Ve de dikkatinizi çekmiştir. Delikli, yani havalandırmalı. Daha sportif duruyor Model Y'lere göre. Yan destekleri vesaire daha fazla. Şimdi bu araç çok gezmiş, gösteri aracı gibi. Ondan dolayı çok inen binen olmuş ve bakın burada görüyorsunuz deri gibi şey olmuş, kıvrılmış, hafif deforme olmuş bu kısımları. Doğal hali bu şekilde çıkacak demek ki. Bu tip direksiyonu var. Şimdi ismini hatırlayamadım. Bu kısımlar beyaz. Ambiyans aydınlatması var bakın, kırmızı. Buradaki plastiği şöyle de göstereyim. Model Y ile birebir aynı e, montaj tipi, onu hissettim. Dokusu farklı. Şu kısım çok uzun bakın. Çünkü malum cam ne kadar yatık, e, oldukça dar bir açısı var. Cam buradan başlıyor. Hemen sürücünün kafasının üstünden. Şu kısım e, böyle e, güderi gibi, yani alkantara dediğimiz kaplamalara benziyor. Şu detay güzel. Ayna detayı bakın. Camın içinde ayna çok sevimli. Minicik, incecik. Çok kibar duruyor. Bakın çekti camı da kapattı. Şuralarda falan da gözler var. Bunları göstermeyi unuttum. Tek sert plastik şurada var bakın. Evet, şimdi sert plastik yakaladım. Şuralar işte tweeter'lar şurada şurada. Orada yine muhtemelen merkez bir hoparlörü mevcut önde. Tam olarak bu şekilde. Ekranı Model Y'ninkinden daha geniş. Şu kısmı gördüğüm kadarıyla aynı ama ölçü olarak daha büyük bir ekran. Sanki şu kadar bir yedi sekiz santim daha genişmiş gibi geldi bana. Daha böyle sinematik ekranlar gibi. Buradan zaten her şeyini kontrol edebiliyorsunuz. Önü açabiliyorsunuz. Önde de oldukça büyük bir frunk dediğimiz kısım var. Buradan bastığınız an açılıyor. iki üç tane şeyi oraya koyabilirsiniz. Minik bavulunuzu. Aynanın hemen üstünde dörtlü flaşör var bakın. Tuşlar ortadan kalkmış. Bunlar hep işte bunlar alışacaksınız <laughs> arkadaşlar maalesef. İkinci güneşlik. Şu da aynası. Şuna bakıyorum. Bizim Model Y'lerde bu daha rigid arkadaşlar. Bu da gayet rigid ama Model Y'nin Ekranı daha rigid. İnanılmaz büyük alanlar var. Araba çok geniş bir araba gerçekten de. Kol dayama yine bizimkilere göre daha geniş. Bakın bunu açıyorum. Şuraya o bizim de satın aldığımız parçalardan kendileri koymuşlar. Bu veriliyor mu yoksa böyle bir aksesuar mı var onu bilmiyorum açıkçası. İçi de böyle. İçi yine sert plastikten. Şurada bardaklıkları var. Yumuşak zeminli. Model Y'lerde karşıda olan telefon şarj kısımlarını bakın. Evet, tam olarak şu şekilde. Bu kısım Togg gibi açık arkadaşlar. Bakın Togg'dan hatırlarsınız. Aynı benzer şöyle bir geçiş var. Buradan geçebilirsiniz. Onu belirteyim. O açıdan güzel. Çift kapı kullanımında o taraftan çıkmanız gerektiğinde güzel bir özellik. Bu arada arkadaşlar herhangi bir şekilde vites değiştirme kolu, yani sağ kol sol kol yok. Sol sinyal, sağ sinyal. Burada fiziki tuşlar gitgide azalıyor. Buraya bile tuş koymak istemiyorum. Şunlar hep maliyet amaçlı. Ayarlanabilir bir adaptif havalı süspansiyonu var. Onu da belirtmeden geçmeyeyim. Hem konfor hem de arazi yetenekleri açısından önemli. Şurada gelmişken bakın şu anda gösterdiği limite göre bakarsanız üç yüz yetmiş dokuz kilometresi kalmış. yüz yirmi üç kilowatt saatlik bir pili var. Burada şarj işine girişmişken iki motorlusu beş yüz kırk yedi kilometre menzili ve üç motorlusu da performanslı olanı da beş yüz on yedi kilometre menzile sahip. Ama mesela arka tarafa bunun pil opsiyonu var. Range Extender, herhangi bir içten yanmalı bir motor vesaire değil. Menzil uzatıcı bir pili var, bir bataryası var. Onu taktığınız zaman o zaman yedi yüz elli kilometreleri fabrika verisi olarak veriyor. Tabii bu araçlarda o kadar ilginç ki arkadaşlar, çok basarsanız, çok hırpalarsanız araca yarı yarıya belki daha fazla düşürebilirsiniz. Ama dikkatli olması gerektiği gibi kullanırsanız o zaman o menzil değerlerine de ulaşabiliyorsunuz. Onu belirteyim. Elektrikli otomobillerde e, kullanım tarzı içten yanmalılara göre daha fazla öne çıkıyor. Ses sistemi on beş hoparlörlü çift bas var arkadaşlar ve yaklaşık bin beş yüz watt gücü var. Bir de şöyle bir şey, geleneksel araçlar, hatta elektrikli otomobillerin tamamı arkadaşlar on iki volt dediğimiz elektrik sistemini kullanıyor. Nedir? Aracın içindeki çeşitli elektrik ihtiyaçları normal bir on iki voltluk aküden sağlanıyor. Şimdi Cybertruck'ta kırk sekiz voltluk bir sistem var ve bu, bu da dünyada yine bir ilk. Bunun lisansını da açtı, hatta açtı hatırladığım kadarıyla ve alın kullanın. kırk sekiz volta geçin hepiniz. Herhangi bir şekilde bir telif vesaire işte artık neyse ondan istemiyorum dendi arkadaşlar. Ve de e, bunun en büyük amacı kablo sayısını acayip şekilde azaltıyor. Kapı nasıl açılıyormuş ona bakalım şimdi. Evet, bastım. Bu şekilde açtım arkadaşlar. Evet. Şimdi arkaya bir bakalım. Arkada aynı şekilde basıyorsunuz. Attı kendini. Evet. Kendime göre ayarladığımı söyledim. Ve de şu mesafe Bir buçuk iki karış. Hemen biniyorum. Hop. Tam oturma pozisyonundayım. Şöyle gördüğünüz gibi açık bir karış. Yani Model Y ile hemen hemen aynı. Belki bir tık fazla olabilir, emin değilim. Arkada ekran var. Zaten Model üçlerde biliyorsunuz yeni makyajlarda aynı şekilde bu ekranı da kullanıyorlar arkada. Bu güzel. Çoluk çocuk arkada veya her kimse işte daha iyi vakit geçirebiliyor. Koltuk iki parçalı. Şöyle arka kısımlar aynı Model Y'ninki gibi. Burada hoparlörü var. Oldukça geniş gözü var. Yani buraya iki tane falan bir buçuk litre <laughs> koyarsınız. Öyle bir ihtiyacınız yok ama sonuçta söyleme gereği duydum. Bakın şimdi arka cam bu şekilde. Hah, kilitledi bakın. Burada gördüğünüz gibi bunları şuradaki mandallardan çektik ve arkayı da bir bagaj haline getirdik. Buraya işte millet kedi köpek vesaire koyuyormuş kendi yanında. İşte oraya vermemek için. Ama bir de şöyle bir olayı var arkadaşlar. Hem buraya kocaman bir koli vesaire koyabilirsiniz. Öyle bir avantajı var. Mesela dümdüz geçmek de mümkün yani. Büyük bir şeyi de buradan ittirerek vesaire yön değiştirebilirsiniz. Güzel değiş düşünülmüş. Bu şekilde yatırıldığı zaman arkadaşlar bin beş yüz otuz üç litrelik bir ekstra hacim çıkıyor. Yani araçta neredeyse öndekiyle beraber dört bin litrelik bir bagaj var. Hatta bakın ben şöyle geçeyim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir olayı var. Bu arada kapıyı açmışken bakın buralar hep paslanmaz çelik malzeme arkadaşlar, görünüyor. Dıştan da parlak kısmı var. Parlatılmış kısmı. Seslerini de şöyle vereyim. Hatta size bir ses şov yapayım. Bir dinleyin bakalım. Şuralar güçlendirilmiş bakın, şeyler var. Kapının iskeletinin olduğu kısımlar. Şuralar boş kısımları. Evet. Kapının yani aracın genel şasisinin, iskeletinin de nerede olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Bu arada bu çıkış özel serisi Foundation olarak geçen arkadaşlar. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Sıfır silindir serimiz de aynen devam edecek. O nedenle kaçırmamak için lütfen takipte kalın. Ayrıca beğenilerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Go, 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 yo, go, go.